Kerim Hocanın civcivleri var. Civcivlerin gagaları var. Cik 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 diye öterler. Civcivleri Kerim Hocanın. Kara Ankara tavuğu yeni civcivlerini büyütmekte ve onları yaşatmakta ve onların sağlığını, güvenliğini tek başına sağlamakta. Kahraman kara tavuk. Yeni bir hayat başlattın, ne mutlu sana. Bunlar da civcivlerin yemlikleri. Bunlar da suluk. Bu da Kerim Onay Hoca'nın civcivlerin olduğu kümes.
Şu anda Kerim Hocanın kümeslerinin önündeyiz. Bu kulaçların kümesi, bu da tavukların kümesi. Şimdi kapıyı açalım. Kerim Hocanın tavukları var. Tavukların yumurtaları var. Bak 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 bak, yumurtam sıcak, İnanmazsan gel de bak diye bağırır. Çiftliğinde Kerim Hoca. Bu da yumurta. Bir adet. Bu da kolluklar. Suluklar. Bu da cazgır horoz. Tavuklar yayılmaya çıktılar.
Tavuklar dövüşüyor. Tavuklar, tavuklar hayret bir şey. Tavuklar ne istiyor birbirlerinden? Ayrılın şunlar. Kerim Hocanın turaçları. Kerim Hocanın turaçları var. Turaçların çeneleri var. Çak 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 diye öterler. Turaçları Kerim Hocanın.